Audio Jungle.
Arkadaşlar herkese hayırlı işler. Bugünkü aracımız Peugeot 3008 arkadaşlar. Aracımıza özel beden koltuk kılıfı uyguladık. Şu anda sizlere göstereceğiz. Arkadaşlar gördüğünüz gibi aracımız Peugeot 3008. Aracımıza özel beden koltuk kılıfı uyguladık. İlk öncelikle kapı döşemelerimizi gösteriyorum size. Bakın koltuk kılıflarımız da aynı renk arkadaşlar. Buradan hatta uyumu görebilirsiniz. Aracın birebir kendi koltuk kılıflarını uyguladık. Yani aynı kumaştan aracın şu an mesela bu kılıfları sökelim. Altında da aynı kumaştan ve aynı şekilde. Gördüğünüz gibi hiçbir şekilde araçta koltuk kılıfı olduğu dahi belli değil. Ve aynı şekilde airbag yerleri açık. Hiçbir şekilde koltuğun özellikleri bozulmuyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi arkada kolçak yerimiz, kemer yerlerimiz, arka koltuklarımız ayrı ayrı zaten. Hiçbir şekilde zaten kafalıkları da görüyorsunuz. Hani koltuk kılıfı olduğu dahi belli olmuyor. Aynı şekilde arkada ceplerimiz, gördüğünüz gibi burada airbag yerimiz. Yani gördüğünüz gibi kılıflarımız araçla birebir uyumlu ve koltuğun çizgisine çizgisine arkadaşlar. Şuradan şöyle bir geniş açı göstereyim size. Birlik Oto kalitesi uygulanmıştır. Aracını seven herkesi bekliyoruz. Birlik Oto'yu takipte kalın. Herkese iyi işler arkadaşlar.